Bu bölüm vaiz olarak yeter. Kefâ bil mevti vâizâ. Lisan-ı hâlen takul insan fekâl. Hal dili kalp dilinden dahi konuşur. Hasan Poyraz abimiz Allah yolunda ömrünü geçirmiş, ibadetle, zikirle biz buna şahitlik ederiz. Şimdi bizlere vaaz ediyor. Ben Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden okuduğumu ve ulemadan dinlediklerimi şu anda gördüm, yaşadım, hak olarak buldum. Siz de iman ve amel-i salihten ayrılmayın, Kur'an ve sünnetten, ehl-i sünnetten ayrılmayın. Sizler de benim halimle hallendiğiniz zamanda iman kâmil ile bu huzura kabul olun buyuruyor. Bu itibarla bizlerin şahitliği, hüsnü zannı çok önem arz ediyor. Hazreti Kur'an'da ve kezâlike cealnâkum ümmeten vesatan litekûnû şühedâ alen-nâs. Sizi en hayırlı ümmet yaptık, insanlara şahit olacaksınız, onun için buyruluyor. Dolayısıyla bir cenaze geçende Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruyor, nasıl bilirsiniz? İyi biliriz diyorlar sahabe hazretleri. Buyuruyor ki, vecebet, vecebet, vacip oldu, vacip oldu buyuruyor. Sonra bir cenaze geçiriliyor, nasıl bilirsiniz soruyor. Kötü biliriz diyorlar sahabe. Vecebet, vecebet, ona da vacip oldu buyuruyor. Vacip oldu, kesinleşti demek. Bunun üzerine soruyorlar. İkisine de vacip oldu buyurdunuz. Ne vacip oldu söylemediniz. Men esneytüm lehu hayran vecebet lehul cennet. Hayırla yad ettiğiniz, iyi biliriz dediğinizde cennete girmek kesinleşti. Ve men esneytüm aleyh şerran, şerli biliriz, kötü biliriz dediğiniz hakkında vecebet lehun nâru, onun da cehenneme girmesi kesinleşti. Entüm şühedâullah fil ard, siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz diye üç kere tekrar etme sünneti vardı zaten, tekrar ediyor. Ve yine bir hadis-i şerifinde vefat eden de yakın komşularından dört kişi iyilikle şahitlik eden kişiye cennet nasip olur buyruluyor. Ve men sallâ aleyhi mi'etü minel müslimîn gufira leh, 100 kişi Müslümanın cenazesini kıldığı meyyit affedilir buyruluyor. Bundan dolayı Allah'ımızın rahmetinden ümitliyiz.
Hasan Poyraz abimizi hal hayatta sahipsiz bedeninde Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a, mümin, muvahhid, musalli, namaz ehli, cemaat ehli, zikir ehli, biz Mahmud Efendi Hazretlerimizin yanında çok seneler beraber bulunduk. Dolayısıyla ben kendi adıma şahitlik ediyorum. Sizler de kendisinin salih bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Ve yevme yekûmul eşhâd. Mahşerde şahitler ayağa kalktığı günde bu şahitlik tekrar size, bize sorulduğunda şahitliğinizi orada da tekrar eder misiniz?
Ederiz.
Dünya ve ahirete müteallik hak ve hukuk olur. 90'ı bulmuş muydu? 86 Hicri'de 80 hadis-i şeriflerde 80'in de müjdesi, 90'da müjdesi. Yani meşâ beşâ şeybeten fil İslam gufirale. Saçı sakalı değirmende değil de camide, cemaatle, namazda, abdestte artan günahları affolmuştur buyuruluyor. Yani bu yaşta namaz ve zikir ehli kıymetli abimizin mağfiret olunduğu, mağfurun zümresinde olduğuna dair onlarca hadis-i şerif okuyabiliriz. Dolayısıyla Allah Teala onu da mahrum edecek değildir asla. Onun için Rabbimizden, sizden de önce bir kul hakları meselesi var. Ondan dolayı bir helallik istenecektir. Dünya ve ahirete müteallik cümle haklarınızı Hasan abimize helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Razı mısınız ondan?
Razıyız.
Allah-u Teala sizlerden, bizlerden ve Hasan Poyraz abimizden razı olsun. Kabrinde salih amelleri karşısına çıksın. Kabri nur olsun, derecesi âli olsun. Sevdiği Allah dostlarına Rabbim ilhak eylesin. Yollarında yürüdüğü salih velilerin zikirlerini, virtleriyle amel ettiği o yüce dostların karşılamasını ve istikbalini Rabbim kabrinde nasip ve müyesser eyleyim. Mahşere de kalktığında defter-i amalini sağ elinden ita eylesin. Kabir sorgu sualinde Münker Nekir ahsen surette irsal eylesin.
Devam etme.
Korkutulmaktan muhafaza eylesin. Ma tekûlü fî hakkı hâzer racül. Buhari hadisinde geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabirde geliyor. Bu adam hakkında ne dersin diye melekler soruyor. İşte o anda münafık kafir ağzını açıp ha ha deyip kalıyor. İnsanlar bir şeyler diyorlardı deyince tokmağı yiyor ve kabri ateşle doluyor. O hadis Sahih Buhari'dedir. Ancak mümin muvahhid kimselere sorulduğu zaman hâlâ nebiyyi ve rasûlî, bu benim Resulü zişanımdır diye cevap veriyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine daha kabirde nail oluyor. Mahşere çıkmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görme şerefine nail oluyor. Hasan abimize de Allahu Teala bu şekilde Resulü Zişan'ı şefaatçi eylesin, destegir eylesin, elinden tutmasını nasip eylesin.
Amin.
Geride bıraktığı ailesine sabrı cemil, ecr-i cezil, salih amellerle, hayırlı uzun ömürlerle cennette cem olmayı müyesser eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ruh-u şerif için bir şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bir kelime tevhid buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Ya Rabbi, gökleri yerleri tartan bu şehadet ve tevhid kelimelerinden hasılan ecr ve sevatı ruhuna hediye eyledik. Şu saatte kabrine isal eyleyip karşısına çıkmasını nasip ve müyesser eyle. Amin.
Duaya, bugün hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, ümmeti Muhammed'in sıhhat selameti için, kâf ehli iman, ehli İslam ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.
Aile kabristanlığına defnedeceğiz inşallah.
Saygıdeğer Hazirun, Poyraz ailesi için bu hüzünlü günlerinde kendilerini yalnız bırakmamanızdan dolayı aile adına sizlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Geldiğiniz yollar hac, umre sevabı olsun inşallah. Cenazemizi Taşdelen Ekşioğlu mezarlığında aile kabristanına defnedeceğiz inşallah. Buradan Defin yerine gitmek üzere Ümraniye Belediye'mizin tahsis etmiş olduğu otobüsler camimizin ön tarafında hazır bulunmaktadır. Mevla gani gani rahmet eyleye.